üç yüz bin insan ve seksen binden fazla at. Evet, İzlanda'dan bahsediyorum. İzlanda'daki at türü çok özeldir. Dayanıklı, uzun ömürlü ve bu yüzden dünya çapında popülerdir. Bu atlar Kuzey Amerika ve Avrupa'da bulunabilir. Ancak İzlandalıların at ırklarının sahip olmasını istemedikleri bazı özelliklere sahip olabilirler. Bu yüzden İzlandalılar atlarını diğer ırklarla karıştırmaktan kaçınmak istediler ve bin yıl önce at ithalatını yasaklayan bir yasa çıkardılar. Bu doğru. Size atlarından bazılarını verseler bile geri alamazlar. Singapur'da sakız yoktur. Vandallar sakızlarını kapı sensörlerine yapıştırıyor ya da toplu taşımayı tahrip etmenin başka bir yolunu buluyorlardı. Bu nedenle ülke bunu temizlemek için yılda yaklaşık yüz elli bin dolar harcamak zorunda kaldı. Bunu yasalarla yasaklamak daha kolay olduğu için Singapur'da sakız alınamaz, satılamaz ya da sakızla balon yapılamaz. Hmm, <laughs> sakızları ithal etmek de pek iyi bir fikir olmaz. Yunanistan'a mı gidiyorsunuz? Güzel, iyi yolculuklar. Doğru ayakkabıları seçmeye özen gösterin. iki bin dokuzdan beri Akropolis'te topuklu ayakkabı giymek yasaktır. Yunanların stilettolarla bir alıp veremediği olduğundan değil. Sadece antik kalıntıları bu sivri topukların verebileceği zararlardan korumak istiyorlar. Hem bu hem de topuklu ayakkabı böyle bir zeminde giymek için zaten kullanışlı değildir. İtalya'nın Milano şehrinde toplum içinde kaş çatmak yasa dışıdır. Daha doğrusu birkaç yüzyıl önce öyleydi. Milano zorlu zamanlardan çıkmanın bir yolunu bulmak zorundaydı. Bu yüzden insanların gülümsemesini ve halka açık yerlerde iyi bir ruh halinde olmalarını zorunlu kılan bir yasa vardı. Almanya'da saatte yüz altmış kilometreden hızlı araba sürebileceğiniz yollar vardır. Ama kendinizi kaybedip aşırı hızlı giderseniz ve otoyolda benzininiz biterse bunun için güzel bir para cezası ödersiniz. Benzinlikten bir buçuk ya da üç kilometre uzaktasınız ve oraya yürüyerek mi gitmek istiyorsunuz? Hmm, gitmeseniz iyi olur. Bunun da bir cezası var. Almanlar arabanızın yakıt deposunu doldurup durumunu kontrol etme sorumluluğunu almanızı istiyorlar. Ve otoyolda yürümek de arabanızı yolun kenarına bırakmak da güvenli değildir. Winnie the Pooh tişörtü. Oy, bu akla eski güzel anıları getiriyor. Ama bazen anılarınızı evde bıraksanız daha iyi olur. Kaç yaşında olursanız olun, okullarda ya da oyun alanlarının yakınlarında üzerinde Winnie the Pooh olan bir kıyafet giyemezsiniz. Yeni Zelanda'dan sevgiler. Pazar günü öğleden sonranızı bir sıcak hava balonunda bir horozla birlikte uçarak geçirmek istiyorsanız bunu başka bir ülkede yapmanız gerekebilir. Çünkü bu burada yasa dışıdır. Kusura bakmayın. Komşuya geçersek bin dokuz yüz altmış altıda Avustralya'da kamusal bir alanda uçurtma uçurmayı engelleyen bir yasa vardı. Neyse ki bin dokuz yüz altmış altıdan bu yana uzun süre geçti. Parkta uçurtma uçurup biraz eğlenmek isterseniz kimse bunu hatırlamayacaktır. Öyle umalım.
Hazır buradayken söyleyeyim, keçinizi aracınıza bağlayamazsınız. Ayrıca Batman ve Robin gibi giyinmek de yasaktır. Kanunların size işlemediğini göstermek istemezsiniz, değil mi? Bazı şehirlerde taksi şoförlerinin bagajlarında her zaman bir saman balyası bulundurmaları gerekir. En azından bin dokuz yüz seksen yılına kadar bunu yapmak zorundaydılar. Bu yasa atların çok yaygın olarak kullanıldığı eski zamanlardan kalmıştı. Bir atı yakıtla dolduramazsınız, değil mi? Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne gidelim. Washington'dasınız. Koca ayağı yakalamaya çalışmayı aklınızdan bile geçirmeyin. bin dokuz yüz altmış dokuzda koca ayağın nesli tükenmekte olan bir tür olduğuna dair bir yasa çıkardılar. Bu yüzden. Hmm, Yeti hakkında bir şey söylemediler ama. Vermont'ta çamaşır iplerini yasaklayan bir kural vardı. Bazı insanlar çarşafların ve iç çamaşırlarının herkesin görmesinin çirkin durduğunu söyledi ve göz önünde bulunmaması gerektiğine dair oy verdi. Ama buna yeni bir düzenleme getirdiler. Bu düzenleme insanların çamaşır ipi asmasının yasaklanamayacağını söylüyordu. Bir kural diğerine karşı. İşte bu güzel. Şşş, şunu duyuyor musunuz? Kapının arkasında biri mi konuşuyor? Oo, ne dediklerini merak ediyorum. Tam orada durun. En azından Oklahoma'daysanız. Yasalar gizlice dolaşıp kazara birinin konuşmasına kulak misafiri olamayacağınızı ve bunu birine anlatıp yayınlayamayacağınızı söylüyor. Öyleyse paylaşacak bir şeyiniz varsa gidin Oklahomalılara söyleyin. Sırrınız onlarla orada güvendedir. Nevada'da yürüyüşe çıkarsanız ve sonra kaldırıma uzanıp biraz dinlenmeye karar verirseniz bir kez daha düşünün. Çünkü bunu yapmak orada yasa dışıdır. Ayrıca oturmayın da, bu da sorun yaratabilir. Bilirsiniz işte. Küçük ayrıntılara dikkat etmek gerekir. Eğer Maryland Baltimore'luysanız aslanınızı sinemaya götürmeyin. Büyük kedinizin filmi izlemeyi çok istediğini biliyorum ama kural kuraldır. Ayrıca oradayken ihlal etmemeniz gereken başka kuralları da unutmayın. Mesela halka açık yerlerde kötü sözler söylemeyin. Okyanusta yüzerken yemek yemeyin ve halka açık parklarda kolsuz bir şeyler giymeyin. Iowa'daki bir otoyola tuğla atmamalısınız. Ama şehir konseyinden yazılı izin alırsanız durum başka. Aslında düşününce yeterince adilmiş. Şehrin dört bir yanında büyük parlak reklam panoları görmek istemiyorsanız Hawaii'ye gidin. Orada bin dokuz yüz yirmi yılında yasaklandı. Hawaii'ye gitmek için yeterli bir neden değil ama bilmek güzel. Bu arada Vermont ve Maine gibi eyaletler de aynısını yaptı ve bununla gurur duyuyorlar. Georgia eyaletindeki bir şehir kızarmış tavuk yemeyi çok ciddiye alıyor. Çatal kullanmak yok. Ellerinizle yemek zorundasınız. Hatta iki bin dokuz yılında lokantada doksan birinci yaş gününü kutlayan bir kadın çatalla tavuk yerken polisin geldiğini ve tutuklandığını söyledi. Kadını sonra affettiler ama. Georgia eyaletinde tavuğunuzu nasıl yediğinize dikkat edin. Ben uyarmış olayım. Tavuk demişken tavuğun neden yoldan geçtiğini biliyor muydunuz? Emin değilim ama tek bildiğim bu şakaların kesinlikle Georgia eyaletinde uydurulmadığı. Çünkü bir tavuğun bunu yapması yasa dışıdır.
Silly String oyuncağının eğlenceli olduğunu mu düşünüyorsunuz? Alabama'daki bir kasaba buna katılmıyor. Çünkü küçük havai fişekler, sprey ipler ya da benzer maddeleri saklamak, kullanmak, depolamak, satmak, üretmek veya vermek kesinlikle yasak. Tüh. Ayrıca oradayken gözleriniz bağlı araç kullanmayın. Bu bir kanun olarak kabul edildi. Anlayacağınız gözlerini yoldan ayırma ifadesini oldukça dikkate alıyorlar. Tamam yeter, artık küvette uyumak yok eşek. Bu, Arizona'daki insanların bir kanunu çiğnemekten kaçınmak için söylemesi gereken bir şeydir. bin dokuz yüz yirmilerde yerli halk, selin sürüklediği bir küvette bir çiftlik işçisinin eşeğini görmüştü. Sel, yerel bir baraj yıkıldığı için olmuştu ve çiftliğin arka bahçesinde kullanılmayan bir küvet vardı. Eşek küvette kestirmeye karar verdi. Bilirsiniz, uzun bir günde ılık bir öğleden sonra da öğle yemeğinden sonra kestirmiş. Yapmamak elde değil. Hayvanı yüzen küvetten kurtarmayı başardıktan sonra kasaba eşeklerin küvette uyumasını yasaklamaya karar verdi. Bilirsiniz işte, her ihtimale karşı. Connecticut'ta bir turşunun turşu sayılması için zıplaması gerekiyor. bin dokuz yüz kırklı yıllarda iki adam yasal olmayan turşu satmaktan tutuklandı. Turşular yasal değildi çünkü zıplamıyorlardı. Şimdi asıl soru şu: bir turşu nasıl zıplar? Bu arada Connecticut'ta bir caddeden ellerinizin üzerinde yürürken geçmek yasaktır. Delinmemesi çok zor olan yasaklardan biri. En iyi arkadaşınızın doğum günü partisi var. Ona ne hediye alabilirsiniz? Hmm, spa kuponu mu? Disneyland bileti mi? Lüks bir lokantada akşam yemeği mi? Yoksa bir fare mi? Ne yazık ki Montana'daysanız fare yasal anlamda seçeneklerin dışında kalır. Kanunlara uymalısınız. Neyse ki Floridalıysanız fare çok iyi bir hediyedir. En azından bazı büyük hayvanlardan daha iyidir. Çünkü orada hayvanınız için park ücreti ödemeniz gerekir. Develer, filler, atlar ve hayvan ekibinin kalanı buna tabidir. Üzgünüm çocuklar, kurallara uymak zorundasınız.